Haydi bakalım Rüzgar. Topumuz buraya kaçtı. Topumuzu alalım ev sahibi görmeden gel.
Gelin bakalım buraya.
Topumuz burada, hemen alalım. Hızlı ol Arda, çabuk çabuk. İşte aldım topu. Ne oluyor Rüzgar? He, olamaz.
Ne yapıyorsunuz siz evimde? He, ne yapıyorsunuz?
Topumuz kaçtı da topumuzu almaya geldik. Kötü bir amacımız yok valla.
Başlarım topunuza.
Of ya, televizyonda da bir şey yok. Ne izlesem acaba? Hiçbir şey yok gerçekten. Öf öf. Fakir aşkım, çocuklar hala gelmedi. Şunlara bir bakmaya gitsene. Tamam Miray, televizyonda da bir şey yok zaten. Gideyim ben. Dışarıda oyun oynuyorlardır. Çağırayım ben şunları. Saat bayağı geç oldu gerçekten. Evet fakir. Haydi görüşürüz. Çağırıp geliyorum. Çocuklar. Arda, Rüzgar. Neredesiniz? Çocuklar, sesimi duyuyor musunuz? Nerede bunlar ya? Allah Allah ya, yoklar. Şu tarafa bakayım.
Of, ben çok sıkıştım. Bir tuvalete gideyim, teknolojik çişim geldi. Şu köşeye bir yere çömdüreyim bari.
Çocuklar neredesiniz? Tepegöz orada. Gidip ona bir sorayım.
Oh be, dünya varmış.
Tepegöz! Tepegöz! Tepegöz buraya bak.
Ne oluyor be?
Ne yapıyordun orada Tepegöz?
Fakir, bildiğin gibi uzun zamandır yağmur yağmıyordu. Ben de bitkileri suluyordum.
Neyse, çocukları gördün mü?
Hayır fakir, görmedim.
Tamam Tepegöz. Çocuklar nereye kayboldu ya? Kerem komiserin yanına gideyim, kamera kayıtlarına bakalım. Fakir, çocuklar en son kameralara şu apartmana girerken gözükmüşler. Apartmana girmişler. Bir daha da hiçbir kamera onları çekmemiş. Kerem komiser lütfen dikkatli incele. Gel fakir, beraber inceleyelim. Geldim Kerem komiser. Harbiden çocuklar yok. Apartmana girdikten sonra bir daha da gözükmüyorlar. Aa, dur bir saniye, şuna bak fakir. Fakir işte çocuklar. Bu o adam. Şehre yeni gelen adam çocukları nereye götürüyor? Şuna bak fakir, görüyor musun? Kerem komiser, bu kaç saat öncenin kamera kaydı? Bir saat öncenin fakir, bir saat önce çekilmiş. Ne yapacağız? Kerem komiser, o adam şehre yeni geldiğinde şüphelenmiştim zaten o adamdan. Ben de onun hakkında bir araştırma yapma kararı almıştım. Evet, o adamı daha önce görmemiştim. Neyse ben şunu bir araştırayım. Yukarı çıkıyorum. Şüphelerim doğru çıktı. Çocukları kaçırdı o adam. Ne yapacağız fakir? Gel Kerem komiser gel. Fakir nereye gidiyoruz? Çocukları kurtaralım. Kerem komiser, adam hakkında o kadar çok araştırma yaptım ki. A'dan Z'ye her şeyini biliyorum. Araştırmalarım sonucu bu adamın bir çocuk hırsızı olduğunu öğrendim. Çocukları kaçırıyormuş. Gerçekten şok olmuştum. Yani Kerem komiser, o adamın çocukları kaçıracağını bildiğim için o adama tuzak kurduk. İşte Shrek, eşek ve kedi. Evet Shrek, adamı yakaladınız mı? Nerede adam?
Fakir Hey, yakalayamadık.
Ne diyorsun sen? Çocukları kaçırdı. Nerede çocuklar? Biri bana da ne olduğunu anlatabilir mi?
Yakalayamadık, fakir çok hızlı koşuyordu. Çocuklarla beraber kaçtı.
Fakir ne oluyor burada hey? Bana da anlatın, hiçbir şey anlamadım. Kerem komiser, adama tuzak kurmuştuk. Adamın çocukları kaçıracağını biliyorduk. O yüzden rahat davranıyordum. Ama Shrek, eşek ve kedi çocukları kurtaramamış. Yani adamı yakalayamamışlar. Bir şeyler yapalım. Fakir sen adamı tanıyorsun. Araştırmışsın o kadar. Evinin nerede olduğunu biliyorsundur.
Evet, çocukları kurtarmaya gidelim haydi.
Kerem komiser, kurtaralım çocukları. Kurtaracağız fakir, merak etme. Evet, iyi dinleyin beni.
Çocuklar yine başını belaya soktu ya.
Çekici gel dostum. Geliyorum Şimşek. İşte herkes burada toplanmış bile, şuna baksana çekici. Babo ben de sizinle geleyim babo.
Oğlum olmaz, bu çok tehlikeli. Hayatım sen bebek Shrek'e göz kulak ol.
Zaman kaybetmeden yola koyulalım haydi.
Fakir dostum biz de gelelim.
Evet fakir, gelelim biz de.
Fakir ağabey yardım ederiz ağabey.
Yok olmaz, siz burada kalın. Şehri koruyan birilerinin şehirde kalması lazım.
Tamam fakir, doğru söylüyorsun. Biz şehri koruruz, gözünüz arkada kalmasın. Hala oğlum Rüzgar ve Arda'yı kaçırmışlar. Onları kurtarmaya gidik. Haydi oğlum gidik. Takip edin beni oğlum.
Halo da geldi, gidelim artık. Tamamdır haydi gidelim.
Haydi oğlum Arda ve Rüzgar'ı kurtaralım. Koşun oğlum koşun.
Bayağı kalabalık gidiyoruz. Umarım çocukları kurtarabiliriz.
Lütfen dikkatli olun, şehri düşünmeyin.
Umarım başarabilirler.
Gittiler kızım, hadi gel biz de artık yatalım. Hadi oğlum biz de artık eve gidelim. Tamam aney, umarım babamlar başarır.
Biz huysuzla şehri koruyalım, siz de eve gidin.
Tamam aşkım, haydi bebek Tepegöz gidiyoruz.
Geliyorum aney, uyuyalım artık. Babamlar şehri korur.
Canım evim, sonunda evime geldim. Ev gibisi var mı be, girip bir duş alayım.
Sessiz olun. Sessiz olun, sakın ses çıkartmayın. İşte adamın evi burada, şuna bakın.
Oğlum biraz daha ileri gidin, biz giremedik içeri. Alo oğlum, kime diyeyim?
Halo ne yapıyorsun sen, sessiz ol.
Tamam oğlum kızma.
İşte adamın evi burası. Kerem komiser girelim içeri.
Biz de gelelim.
Kardeşim hep beraber girelim işte. Hayır olmaz. Hep beraber olmaz.
Kerem komiser biz gelmeyeceğiz mi?
Şimdilik burada kalın. Haydi gidelim. Çok sessiz olun. Aynen böyle devam edelim. Çıt çıkartmayın.
Güzel bir duş alayım sonra yatarım. Ah be, duş gibisi var mı ya?
İzle izle. Like atma, abone olma. Zaten ben kimim ki? İkisi de ücretsiz kardeşim. Neden yapmıyorsun bunları? Çok mu şey istiyorum ya Allah aşkına? Bu arada yaptıysan kralsın. Gelin çabuk gelin çabuk çabuk. Fark etmesin bizi, gelin.
Kıyafetleri çıkartmayı unuttum. Neyse ıslandı zaten. Duş gibisi var mı be?
Evet, adam duşa girdi. Şimdi eve girmenin tam zamanı. Gelin çabuk.
Büyük ihtimal Arda ile Rüzgar'ı burada saklıyor.
Aynen öyle. Duşta şu anda zaten duymaz bizi. Haydi gelin.
Girelim içeri. Çocuklara bakalım.
Haydi bakalım. Gelin gelin. Boş etraf.
Ben şu tarafa bakayım. Adamın sesi de buradan geliyor ama.
Kerem komiser, ben üst kata çıkıyorum.
Ben de buraya bakayım. Burası boş.
İşte bu! Duş gibisi var mı be? Çok güzel.
Buralarda gizli bir yer olmalı. Çocukları orada saklıyor büyük ihtimal. İşte. Burada olabilirler. Evet evet, burada olabilirler. Zengin ve Kerem komisere haber vereyim.
Arda, Rüzgar neredesiniz? Burada ne var böyle? Şuraya baksana. Bu adam ne yapıyor burada? Madencilik mi yapıyor? Manyak mıdır nedir ya? Şuraya bak. Burası neymiş? Burada da bir yatak odası var.
Zengin, Kerem komiser.
Bu fakirin sesi. Gidip bir bakayım.
Ne oldu fakir?
Geldim. Ne oldu fakir?
Takip edin beni. Şurada bir yer buldum. Çocuklar orada olabilir. Bakın çocuklar burada olabilir.
Artık çıkayım.
Hı? Olamaz. Çabuk çabuk.
Ah, mis gibi duş aldım. Yatıp uyuyayım artık.
Saklanın çabuk. Çömelin. Sakın ses çıkartmayın.
Tamam, uyumaya gitti.
Nerede kaldı bunlar ya?
Oğlum bana sorarsanız biz de girelim.
Hala aga doğru değil. Başlarına bir şey gelmesin.
Bence bekleyelim. Evde yavaş hareket ediyorlardır.
Evet, bence de o yüzden geç kalmışlardır.
Bir yarım saat daha bekleyelim.
İsterseniz ben girebilirim içeri. Kediler çok sessiz hareket eder biliyorsunuz.
Olabilir aslında ama bence biraz daha bekleyelim. Bekleyin burada. Adam uyuyor galiba. Ben adama bakacağım.
Tamam fakir, dikkatli ol.
O gizli yere inmemiz lazım. Bakayım şu adama. Umarım uyanmaz. Lütfen uyanma, yalvarırım. Tamamdır. Güzel uyuyor. Şuraya inmemiz lazım. Haydi gelin gidiyoruz. Buraya inmemiz lazım.
Hadi gidin siz. Ben burada bekliyorum. Adamı kontrol edeceğim. Hızlı olun haydi. Sessiz olun.
Burası ne böyle? Şuraya bak.
Fakir, çocuklar burada mı acaba?
Bilmiyorum zengin. Buralarda olabilirler. İşte orada bir şey var. Zengin şu odaya girelim. Nasıl gireceğiz bilmiyorum ama şuraları birazcık karıştıralım. Burada bir düğme var.
Dur fakir, sakın basayım deme. Basma sakın fakir, alarm falan olabilir. İşte burada da bir düğme var.
Zengin bu odaya girmemiz lazım abi. Baksana şuraya. Bu adam içeride bir şey saklıyor belli. Çocuklar burada olabilir. Çocuklar.
Fakir, sadece bir duvar gözüküyor ama.
Duvarın arkası gizli bir geçit olabilir. Bu adam çocukları orada saklıyor olabilir zengin.
Evet fakir, bence de bu adam boş bir oda yapmış olamaz. Kesin burada bir şey saklıyor, kesin.
Hadi ya, nerede kaldı bizimkiler? Gidip bir bakayım. Adam uyanacak artık, hızlı olmaları lazım. Zengin fakir haydi, adam uyanacak, hızlı olun. Burası ne garip bir yermiş ya böyle.
Tamam Kerem komiser, sen yukarı çık. Biz bakıyoruz. Bu tarafa geçmemiz lazım zengin.
Hızlı olun lütfen. Ben de yukarı çıkayım.
Bu böyle olmayacak. Ben düğmeye basıyorum. Basayım mı zengin?
İyi tamam, bas.
Basıyorum. He?
O neydi? Bir yer açıldı fakir.
Bir daha basıyorum. İşte zengin içinde bir şey yazıyor.
Fakir hemen kapanıyor. Sen düğmeye bas, ben içinde yazan şeyi okuyayım. Bas.
Basıyorum zengin. Bastım.
9634. Okudum. Okudum fakir.
Ne yazıyordu zengin?
9634 yazıyordu.
Bu bir şifre olabilir ama neyin? Sandık zengin gel.
Deneyelim fakir. 9634'tü. 9634. İşte açıldı fakir. Anahtar çıktı. Anahtar buldum.
Zengin kapının anahtarı olabilir. Kapının anahtarı.
Deniyorum fakir. İşte açıldı. Girelim fakir, haydi gel. Takip et beni.
Geldim zengin.
Bu ne böyle? Şuna bak fakir. Ne garip bir şey. Baksana.
Ne işe yarıyor acaba?
Vallahi kesin bir işe yarıyordur ama.
Zengin dikkat et. Bence ellemeyelim. He? Duvarın arkasından ses geldi.
Duydum ben de, çocukların sesiydi. Yani sanki birisi yardım edin dedi. Bu çocuklar olabilir.
Çocuklar, orada mısınız? Ses verin çocuklar. Kim var orada? Ses verin haydi. Çocuklar bunlar zengin. Duydun mu seslerini?
Duydum fakir, duydum.
Duvarın arkasına geçmemiz lazım. Çocuklar orada.
Fakir sanırım bunun ne olduğunu çözdüm. Sanırım bu bir portal silahı fakir. Evet işte orada bir portal gözüküyor.
Zengin o zaman portal aç abi.
Tamamdır fakir. Açıyorum. İşte fakir, şu portaldan geçelim gel. Çocuklar, çocuklar burada.
Arda oğlum işte buradasın. Olamaz, alarmlar ötüyor. Çabuk zengin çocukların elini çözelim.
Olamaz, ne oluyor?
Eyvah, uyandı. Çabuk çabuk çık şu evden, çık.
Gizli bölgenin alarmı bu. Olamaz. Kapı açık, evime girmişler. Buradan çıkamayacaksınız. İzin vermem buna. Kapa kapıyı. Asla içeriden çıkmanıza izin vermem.
Olamaz olamaz, zengin ve fakir içeride kaldı. Bizimkilere haber vereyim hemen. Çocuklar yetişin. Ayvayı yedik çocuklar, yetişin çabuk.